Merhaba, ben avukat Ömer Fatih Kama. Yine Amasya'daki kazayla alakalı bu sefer manevi tazminat boyutunu anlatmaya çalışacağım. Manevi tazminat bu olay nedeniyle duyulan üzüntünün karşılığının tazmini. Yani adı bu ama tabii asla ve asla karşılığı değil. Yargıtay kararlarıyla şöyle tabir edilmiş. Olaydan dolayı duyulan üzüntüden kaynaklı olarak hafif bir tebessüm, sonunda bu tazminatı aldığınızda hafif bir tebessüm duygusu oluşturacak. Karşı tarafı fakirleştirmeyecek, sizi zenginleştirmeyecek, cezalandırma amacı taşımaz. Son dönemde caydırıcılık unsurunun öne çıktığını görüyoruz. Bunu ama her kararında uygulamıyor. Yani bakın bu otobüs sürücüleriyle alakalı, otobüslerle alakalı caydırıcılık unsuru kesinlikle çok önemli. Ya kırk beş elli tane insanın canı taşıyor. Hiçbir kudretiniz yok o otobüse bindiğinizde kendinizi koruyabilmek adına. Sadece emniyet kemeri takabilirsiniz. Bütün inisiyatif otobüs firmasında, sürücüsünde. Bir tane sürücü verdiyse Tokat'la İzmir arasında, yani o işletme sahibi ceza davası açısından bir yaptırımla karşılaşmayacak. Hani hiçbir kusuru yok falan filan diyecek, geçecekler. Ama manevi tazminatta bunun çok önemi var. Yani siz tamam cezalandırma amacı taşımıyor ama caydırıcılık unsuru çok önemli. Yani bu kadar can taşıyorsa kardeşim daha dikkatli olacak. Araçların tekerlerine daha dikkatli, yani kaplama teker yapmayacaklar. on numara yağ kullanmayacaklar. Biliyoruz çok pahalı. Her şey çok pahalandı. Farkındayız ama otobüs biletleri de pahalı. Karlılıkları ister istemez azalacak ama hiçbir inisiyatifiniz yok. Otobüste söz hakkınız bile yok birçok konuda. Ne isterlerse onu yapıyor. İstedikleri durağa giriyorlar, çıkıyorlar. Amenna, bir şey demedik ama bizi sağ salim götüreceksin. O aracı sağ salim güzel kullanacaksın. Şoför, yedek şoförün olacak, dinlendireceksin. İstedikleri durakta durmayı biliyorlar. Anlatabildim mi? Bu noktada manevi tazminatın takdirinde Yargıtay kararlarında son dönemde bazı olaylar için kullandığı caydırıcılık unsurunun özellikle otobüs kazalarında da dikkate alınması gerektiği kanaatindeyim. Bu durumda vefat edenlerin yakınları kimmiş bunlar? Anne, baba, eş, çocuklar. Yaşın hiçbir önemi yok çocuklar için. Yani ben kırk üç yaşındayım. Ben babamı kaybedersem Allah korusun manevi olarak üzüntü duyarım. Benim böyle bir hakkım var. Destekten yoksun kalan değilim. Ama manevi anlamda tazminat hakkım var. Kardeşler destekten yoksun kalan değil karine olarak, aksi ispatlanabilirse başka. Onlar manevi anlamda zarara uğrayanlardır. Onlar da tazminat talep edebilirler. İş göremezlik açısından. İş göremezlik, bacağımız kırıldı diyelim bu kazada. Manevi tazminat açabiliriz. İş göremezlik oranı verilirse yüzde beş, yüzde dört her neyse. Bununla alakalı da manevi tazminatın bir tık arttırma sebebi olur takdirinde. Ama benim bacağım kırıldı diye annem babam manevi tazminat davası açamaz. Açarsa hani niteliği çok ağır olmadığı için bir, yani onlar lehine bir manevi tazminat takdir edilmez. Edilirse de kuş kadar edilir. Emin olun red, red vekalet ücreti diye bir şey var manevi tazminatta ve bunu anlatmıştım. E, aldığından fazlasını geri verirler. Ya da aldığının aynısını geri verirler. Çünkü rakam olarak geçemeyeceği için tazminat miktarını. Ama benim bacağım koparsa bu kazada, benim iş göremezliğimden dolayı, yani yaralanmamdan dolayı eşim, çocuklarım, annem, babam hepsi manevi tazminat açabilirler. Çünkü bacağımın kopması Bir hayati tehlike yaşamam, ciddi bir uzuv kaybı yaşamam bütün hayatımı etkileyecek olması onların da hayatını etkiler, onları da çok üzer. Dolayısıyla bu üzüntü karşılığında annem babam da manevi tazminat davası açabilir. Burada kriter nedir? Yaralılık derecesi, ağır derecede bir yaralılık varsa yakınları da ve bizzat yaralının kendisi manevi tazminat açabilirler. Manevi tazminat kime karşı açılır? Birincisi araç sahibine karşı açılabilir. Yani daha doğrusu işleten kimse o. Genelde araç sahibi işleten aynıdır. Kayıt malikidir genelde ama otobüsler için farklı bir durum olabilir. Bu otobüsün muhakkak bir kasko poliçesi veya ihtiyari mali mesuliyet teminat, yani böyle ayrı bir poliçesi olabilir. Kasko poliçesinin içerisinde İ M M, ihtiyari mali mesuliyet teminatı olabilir. Burada manevi tazminat da teminat altına alınmış olabilir. Buna karşı da bu dava açılabilir. Araç sürücüsüne de açılabilir ama araç sürücüsü uzun bir süre tutuklu kalacaktır, ceza alacaktır. Hani geliri nedir, ne kadar malı vardır, bu ayrı bir muamma. Burada tabii ki Erova Turizm'e karşı da bu dava açılacaktır. Amblem, sadece aracın üzerinde amblemim var diyerek kurtulamazlar. Erova Turizm'de bu kazazedelerin zararlarını ödemekle sorumludur. Çünkü biz bu Erova Turizm'in ismine güvenerek bu araca biniyoruz. Tokat'ta bilinen bir bir firma, çok net. Biz burada bir gün yarın bir duruşmamız olsa Tokat'ta gidecek olsak Erova Turizm, hani iki ya da üç turizmden biri, ona binme ihtimalimiz yüksek. İsmine de güveniyoruz. Bir marka değeri de var. Buna güvenerek bindiysek o da bizi sağ salim taşımak zorundaydı ve taşıyamadığı için zararımızı gidermekle sorumludur. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Allah vefat edenlere gani gani rahmet, yakınlarına da büyük sabırlar versin. Yine yaralılara da acil şifalar versin dileğimle videomu sonlandırıyorum. Tekrar Allah'a emanet olun.